Evet, kursumuzun giriş bölümüyle derslerimize başlayabiliriz. Mucizeler Kursu giriş bölümü. Bu kurs Mucizeler Kursu'dur. Ders, dersleri seçmeli ders değildir. Sınıfı geçmek için alınması zorunludur. Gönüllü olan şey sizin kursu alma zamanınızdır. Özgür iradeniz vardır. Ancak özgür irade kursun içeriğini sizin oluşturacağınız anlamına gelmez. Sadece size verilen zaman diliminde ne kadarını alacağınızı seçebileceğiniz anlamına gelir. Mucizeler Kursu ifadesinin İngilizcesi A Course in Miracles, yani aslında course kelimesi kurs anlamına gelmekle birlikte yol, güzergah anlamına da gelen bir kelime. Yani A Course in Miracles dediğimiz zaman mucizelere dair bir yol, mucizelere giden, mucizelerle ilgili bir yol anlamına da gelebilir. Mucizeler kelimesi de bizim e, aslında yaşamda yaşamak istediğimiz değerleri ifade ediyoruz. Mucize nedir? Mucizeler dediğimizde ne anlamak gerekiyor? Bunlar üzerine de e, ayrıyeten konuşacağız. Şimdilik bu sorular dursun. Daha sonraki derslerde e, mucize kelimesi, mucize ne demektir üzerine daha derinlemesine işleyeceğiz. Fakat burada şu söylenmek isteniyor. Bu kurs mucizeler kursudur. Yani mucizelere giden bir yoldur. Dersleri seçmeli ders değildir. Ders, buradaki dersten kay- kasıt e, anlatılanların bize öğreteceği derslerden bahsediyor. Bu dersler eninde sonunda alınacak diyor. Yani sınıfı geçmek için alınması zorunludur. Bunu bir nevi tekamül sürecinde yaşanması gerekenler yaşanacak, öğrenilmesi gereken her şey kaçınılmaz olarak siz ne yaparsanız yapın öğrenilecek anlamında düşünebilirsiniz. Bu bir nevi aslında kader gibi duyulabilir. Fakat tam olarak kaderden bahsetmiyoruz. Kaderde bir çaresizlik vardır. Bizim yaratmadığımız, bizim için yazılmış bir alın yazı vardır kader bakış açısında. Burada anlatılan şey bizim uyanış yolculuğunda, birlik yolculuğunda, insanlığın tekrar o birlik bilincini hatırlama yolculuğunda eninde sonunda hayatın bize yaşattığı olaylardan almamız gereken dersleri eninde sonunda alacağımızdır. Sadece biz zamanını seçiyoruz. O yüzden gönüllü olan şey sizin kursu alma zamanınızdır. Özgür iradeniz vardır ancak özgür irade kursun içeriğini sizin oluşturacağınız anlamına gelmez. Dersleri hayat oluşturuyor bize. Biz kendimiz oluşturmuyoruz. Yani öğrenmek istediğimiz şeyleri seçemiyoruz. Öğreneceğimiz zamanı seçebiliriz. Yani Dersleri öğrenmeyi erteleyebiliriz veya yakına çekebiliriz. Daha hızlı öğrenirsek tekamül sürecinde hızlanırız. Daha kolay, daha yumuşak bir geçişle e, hayatın bize öğretmek istediği şeyleri öğrenerek e, ilerleyebiliriz. Eğer ertelersek, uzatırsak bu bize yolculuğu biraz daha zorlaştıracağımız anlamına gelir. E, yine yaşanacaklar yaşanır fakat e, işte çarpa çarpa, deneyimleye deneyimleye, olumlu olumsuz ne varsa e, içinden geçe geçe öğreniriz. Mucizeler kursu bizim için yolu kısaltıyor, öğrenmeyi hızlandırıyor e, ve birliği hatırlamayı, birliğe giden yolu daha kısa hale getiriyor. Nedir bu birlik? Birlik bilinci ne demektir? Birliğe ulaşmak nedir? Kursun ileri derslerinde de bu konular çok daha derin işlenecek. Şu anda girip de bu videoyu uzatmak istemiyorum. Fakat sonraki derslerde bu konu e, bu konuyu ayrıyeten işleyeceğiz. Sadece size verilen zaman diliminde ne kadarını alacağınızı seçebileceğiniz anlamına gelir. Kurs sevginin anlamını öğretmeyi amaçlamaz. Çünkü bu öğretilebilecek olan her şeyin ötesindedir. Bununla birlikte kurs, sevginin sürekli varoluşunun farkına varabilmenizin önündeki engelleri kaldırır. Sevgi farkındalığı sizin doğal mirasınızdır. Sevginin karşıtı korkudur. Fakat her şeyi kapsayanın karşıtı olamaz. Yani biz doğduğumuzda sevgiyle doğuyoruz. Sevgiyi bilerek doğuyoruz, deneyimleyerek doğuyoruz. Sevgi bizim özümüzde var. Çünkü sevgi yaratımın özünde var. Fakat biz sevgiye körleştik, sevgiye kalıplar koyduk, sınırlar koyduk, birçok engel koyduk. Yaşamımıza sevgiyi deneyimlemek konusunda birçok engel koyduk. E, Mucizeler Kursu bu engelleri kaldırıp bize sevgiyi hatırlatan bir kurs. Bazı yerlerde görebilirsiniz araştırdığınızda Mucizeler Kursu bağışlama üzerine bir kurstur diye de geçer. Bağışlama kelimesi bizim anladığımız anlamda affetmek değil, e, yargılamayı bırakmak, zihnimizi bir kişiye e, atfettiği yargılar ve etiketler konusunda özgürleştirdiğimiz bir süreç. Bağışlama konusunu da e, zaman geçtikçe, dersler ilerledikçe daha derinlemesine işleyeceğiz. E, bunu daha derinlemesine işlediğimizde çok daha iyi anlayacaksınız ama şimdi kısaca şunu söyleyebiliriz. Bağışlamak demek, Kendimi özgürleştirmek demektir. Kendimi acıtan düşünceleri, başımı ağrıtan, beni rahatsız eden, üzen, sıkan düşüncelerden özgürleşebilmek anlamına gelir. Ee, ve diyor ki sevgi farkındalığı sizin doğal mirasınızdır. Sevginin karşıtı korkudur. Fakat her şeyi kapsayanın karşıtı olamaz. Bizim dünyamızda sevgiyle korku bir arada deneyimleniyor. Sevdiğim birisini kaybetmekten korkuyorum. Ee, sevdiğim bir şeyi kaybetmekten korkuyorum. Sevgiyle bağlandığım her şey korkuyla enfekte oluyor. Bir şekilde korku sevginin yerini alıyor. Hatta ne kadar seversek o kadar daha korkuya tutunur hale geliyoruz. E, fakat bizim tekamül yolculuğunda ilerlememizin tek bir şartı var, tek bir gereksinimi var aslında. O da korkuyu bırakmak ve cesaretle adımlar atabilmek. Cesaretle kendin olma yolunda ilerleyebilmek. Ve aslında korku sevgiyi yok etmiyor. Fakat korku bizim sevgiyi hatırladığımız tüm kanalları, tüm kapıları kapatıyor. O yüzden Mucizeler Kursu aslında korkuyu ortadan kaldırmak üzere tasarlanmış, yargıyı ortadan kaldırmak üzere tasarlanmış, bizi özgürleştiren, bizi iyileştiren, kendimizi tanımamız yol, yolculuğunda bize rehberlik eden, içe dönük bir kurs. O yüzden dersleri de genel olarak kendimize uygularız, dışarıya değil. Ve şu üç cümleyle özetliyor kursu. Gerçek olan tehdit edilemez, gerçek olmayan var olamaz. Burada Tanrı'nın huzuru yatar. Yani burada derken bunu anlamak Tanrı'nın huzurunu deneyimlememizi sağlar gibi anlayabiliriz. Gerçek olan, yani hakiki, tehdit edilemez. Bazen şöyle sorular geliyor. Sorular sorarsam, çok fazla sorgularsam, çok fazla düşünürsem sahip olduğum mutluluğu da kaybeder miyim? Sahip olduğum sevgiyi de, değerleri de kaybeder miyim? Mucizeler Kursu diyor ki gerçek olan tehdit edilemez. Yani gerçek mutluluk, gerçek sevgi, gerçek özgürlük kaybedilemez. Ona zarar gelmez. O dışarıdan etkilenemez. Gerçek olmayan var olamaz. Eğer bunlar gerçek değilse yoklar, deneyimliyoruz ama aslında yoklar. Dolayısıyla sadece geçici hayal ürünü, illüzyon deneyimlerden ibaretler. Ve bunu anlarsak bize değişik, daha farklı, daha derin bir huzur gelir. Huzur kelimesi burada bizim anladığımız düzeyde hani bir e, işte işlerimi bitirdim, huzurluyum. Tatile gittim, deniz kenarında yatıyorum, huzurluyum. Kafam rahat. Hani böyle stresimiz, kaygımız olmaz ve kafamız rahat olur. Böyle bir huzurdan bahsederiz. Burada anlatılan huzur daha derin bir huzur. Çünkü bilinç ve bilinçaltı dediğimiz alan çok büyük bir alan. Ve biz bilinçaltında olan şeyleri şu an yokmuş sanıyoruz. Ama aslında bilincimizi bir şekilde kapsayan odacıkların içerisinde çalışıyorlar, harekete geçiyorlar. O yüzden bağışlamak, kendimle yüzleşmek, içimdeki kederi, kaygıyı, korkuyu e, ve bunun üzerine yarattığım tüm illüzyonları, hikayeleri temizlemek, gerçek tanrısal huzura ulaşmamı sağlar, diyor kurs. Ee, bunun dışında yaşadığınız huzurlar geçicidir, e, illüzyondur, fantezi ürünüdür. E, sadece huzurluyum, borçlarımı ödedim, huzurluyum. İşte okulumu bitirdim, huzurluyum. Şunu yaptım, huzurluyum gibi e, belli kıstaslara dayanan geçici, küçük mutluluklar bizim için. O yüzden hakiki huzur, gönül rahatlığı, gönül temizliği, ruhsal rahatlık, hafiflik anlamına gelir. Ruhsal hafiflik de bilincimizin tüm katmanlarından kederi temizledikten sonra kederi temizlemenin kendisiyle o anda ortaya çıkan derin bir boşluk, hafiflik, sessizlik alanıdır. Gerçek huzur sessizliktir ama sessizlik derken çok daha derin bir sessizlikten bahsediyoruz. Sadece duyduğumuz, işittiğimiz sesler anlamındaki bir sessizlik değil. E, hareketsiz zihin, gözlemci olabilmekten bahsederiz. Müdahil olmayan, yorum yapmayan, yargılamayan, geleceği veya geçmişi baz almayan, sadece izleyebilen, olabilen, yorumsuz, yargısız bir şekilde varlığını her yerde, her alanda hissedebilen bir zihin halinden bahsediyoruz. Dersleri uyguladıkça ulaşmak istediğimiz nokta bu. Farkındalığımızın yükselmesi derken anlattığımız şey bu.
O yüzden benim hiç korkum yok, yargım yok, öfkem yok, kederim yok, endişem yok gibi geliyor olabilir size. Ya da çok fazla korkum var, bunları nasıl temizleyeceğim gibi hissediyor olabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Kurs ilerledikçe, her güne bir ders yaptıkça siz de sizin zihninizde olan katmanları daha da derinden fark edeceksiniz. Ve her katmanı açtığınızda, her katmanı fark ettiğinizde daha da büyük bir arınma, daha da büyük bir ferahlama, ilişkilerinizde ve yaşamınızda çok daha hızlı bir ilerleme göreceksiniz. Yıllarca gerçekleştiremediğiniz tekamül yolculuğunu çok daha kısa sürede yapabildiğinizi hissedeceksiniz, deneyimleyeceksiniz. Fiziki olarak kendi hayatınızda gözlemleyebileceksiniz. Hepsi kursu uygulamanıza bağlı. Dersler sadece okuyarak, anlaşılarak, teorik bazda idrak edilerek uygulanmazlar. E, gün içinde kursun bize anlattığı şekliyle her günü anlatıyor nasıl uygulanacağını. Her günü e, o günün dersiyle deneyimleyerek, zaman zaman o farkındalığı yaşayarak, hatırlayarak dersleri yapmamızla gerçekleşir. Giriş bölümü bu kadar. Derslerle ilgili bir giriş bölümümüz var. Şimdi bir sonraki videomuz bununla ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.